Arkadaşlar Allah korusun fren patlasa, önümüzde bir tane Ferrari var. Mesela şu an yanlış bir sollama yaptın Mini. Yani virajda. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, Otolimit'in organik takipçileri, canlarım, ciğerlerim. Beni ben olduğum için seven, beni anlayan. Arkadaşlar şimdi benim mizacım birazcık farklı. Yani öyleymiş. Ee, ben özellikle daha öncesinden de duyuyordum ama YouTube'a girdikten sonra özellikle bunu fark ettim. Ee, hani benim hareketlerim birazcık böyle büyük büyüktür. Yani tepkilerim, hareketlerim. Ee, hep böyle doruklarda yaşarım. Ferrari sen de ama yani gideceksin galiba. Gitmeyeceğim mi yani? Çarpalım diye mi yapıyorsun kanka? O yüzden hep böyle dışarıdan sanki hani işte egosu fazla, kendini beğenmiş, çok bilmiş birisi gibi gözükebiliyorum. O yüzden de beni gerçekten anlayanlar beni takip ediyor. Onun farkındayım. O yüzden canım organik takipçilerim, cansınız, iyi ki varsınız, eksik olmayın diyerek gelenekselleşmiş Otolimit Leon gece sürüşü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Leon'la haftada bir böyle gece sürüşleri atacağım artık, yani bizim klasik haline gelmiş bir video şeklimiz olacak bu. Çünkü ben böyle gece dolaşıyorum. Haftada bir de dolaşırken atıyorum. Çoğu zaman belki muhabbet bile etmem yani. Sadece böyle yolculuğu, hani gezmeyi dolaşmayı belki paylaşırım. Siz de bu videoyu izlerken hani sanki böyle benim yanımdaymışsınız gibi ya da böyle hani sanki beraber yolculuk yapıyormuşsunuz gibi izleyebilirsiniz. Tavsiyem yatmadan önce izleyin arkadaşlar. Huzur verir. Hani böyle yolculuk, ondan sonra gece İstanbul, Boğaz kenarı geziyoruz falan. Şimdi gönül ister ki iki bin beş yüz kişi Leon'un içine doluşalım, gezelim. <laughs> Gerçek anlamda yapalım ama mümkün olmadığı için sizi kafama taktım. Benim gözümden şu anda gördüklerimi görüyorsunuz. Böyle beraber dolaşalım bakalım, gezelim arkadaşlar. Yakıt aldım az önce yüz liralık. altı litre falan aldı. altı buçuk litre falan aldı. Eskiden elli lira attığımızda alırdı. Tabi o zamanlar yakıt yedi lira falandı. Eskiden dediğim çok eski değil. Yakın geçmiş. Ne diyorsunuz, şu Ferrari'yi yer miyiz be? O Ferrari'nin içinde bunun motorundan dört tane var arkadaşlar. Hatta belki beş tane vardır, bilmiyorum. beş tane de olabilir.
Çok yaklaşa, vallahi çok yaklaşınca tribe giriyorum. Çok yaklaşasım gelmiyor. Abi de herhalde motor soğuk. Şimdi böyle süper karlarda motor sıcaklığı çok önemli. Muhtemelen arabayı e, ısınmadan gaza böyle yumurta varmış gibi basıyor. Tabii onu biz de yapıyoruz ama <laughs> onun ekstradan dikkat etmesi gerekiyor. Hassas arabalar arkadaşlar. Bakmayın hani Ferrari falan filan. Gerçekten dikkatli kullanılması gereken otomobiller. Soğukta gazlamaya gelmez. Ee, mesela trafikte kullanmaya gelmez. Ferrari gibi otomobiller İstanbul trafiğinde gerçekten yoruluyor. Özellikle eski nesil Ferrari'ler. E, hararet lambasında gözünüzün olması gerekiyor yani. Hararet artabiliyor. Süperkarlar trafiği sevmezler arkadaşlar. Evet, Boğaz Köprüsü de şu anda karşımızda. Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim mi? Az önce bir tane kardeşim mesaj attı. Genellikle böyle e, videoların altına yorum yapıyor. Instagram'dan yazdı. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim, sana da yazdım. Videodan da söyleyeyim. Onlar da Leon almışlar. Allah güle güle binmeyi, kazasız belasız binmeyi nasip etsin. İşte bu Leon'ların çok far hırsızlığı oluyor ya arkadaşlar. Onunla alakalı abi ne yapabiliriz diye sordu bana. Evet arkadaşlar, bir far hırsızlığı muhabbeti var bu arada. Hani e, tam üstüne denk geldi. Ben de video çekecektim. Kardeşim yazınca aklıma geldi şimdi. Ay, Mini Cooper. Mesela şu an yanlış bir sollama yaptın Mini. Yani virajda bak adamları görüyor musunuz? Ne kadar milliyetçiler arkadaşlar. Bak Mini Cooper arka farlarında İngiltere bayrağı var. Neyse. Ne yazık ki böyle bir durum var arkadaşlar. Özellikle bir aralar çok popülerdi. Hani devamlı bu Leon'ların farları gerçekten yürütülüyordu, çalınıyordu. Ee, ara ara tekrardan hortluyor bu mevzu. Gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Çünkü yani sen emek ediyorsun. Dişinden tırnağından arttırıyorsun. Kaç yıllık birikimini bir mala veriyorsun. Ondan sonra şimdi bizim gibi ülkelerde, özellikle bizim ülkemizde yani otomobil böyle herhangi bir eşya gözüyle bakılmaz otomobile. Evin bir üyesi olur arkadaşlar otomobil. Yani sen bir araba aldığın zaman evin çocuğu gibi oluyor. O yüzden de çok kıymetli oluyor, çok değerli oluyor. Hem maddi açıdan değerli oluyor hem de içinde bir yaşanmışlık oluyor vesaire. Hani manevi anlamda da sen ona bir değer biçiyorsun falan. Ondan sonra yani birileri geliyor, senin o değer verdiğin, yıllardır birikip çalışıp çabalayıp biriktirdiğin şeyin içinden geçiyor.
Yani ne yapılabilir bu konuyla alakalı? Ya normalde e, L E D farı olan arabaları seçiyorlar arkadaşlar. L E D far pahalı olduğu için halojen farı farla pek uğraşmazlar. Polis arabası. Yandaki polis arabası, öndeki siyah cam filmli eski kasa Mercedes. O yüzden yapmadım. <laughs> Yani halojen farlara bulaşmazlar ama dediğim gibi L E D farlı olanları tercih ediyorlar. Pahalı olduğu için. Ee, hani iki far gerçekten bayağı pahalı. Çalındığı zaman da arabada yani bayağı bir tramer çıkıyor arkadaşlar. Her anlamda sıkıntı yani. Tramer çıkması da ayrı sıkıntı. Yani buna nasıl bir engel olunabilir? Ya, ya kapalı garajın olacak, araban kapalı garajda olacak. Ondan sonra ya hani alarm taktırabilirsin belki, hani harekete duyarlı. Hani eskiden böyle mahallede top oynarken top gelince çalan alarmlar olurdu ya, hatırlarsınız. Hani şöyle tekerleğine tekme atınca öten alarmlar. Yani o alarmlardan belki takılabilir, yani harekete duyarlı. Çünkü yüksek sesli bir şekilde çalarlarsa bırakıp kaçarlar diye düşünüyorum. E yine zarar verirler ama en azından bırakıp kaçarlar diye düşünüyorum yani. Ya da yine harekete duyarlı kameralar var. Hani araba sallandığında herhangi bir etkileşim bir şey olduğu zaman kamera devreye giriyor arkadaşlar. Çekim yapmaya başlıyor ama yani bunlar sadece olsa olsa caydırıcılık amaçlı yapılabilir. En fazla caydırıcı önlemler alabilirsin. Ne kadar caydırabilirsin o da yani dediğim gibi.
Şimdi şu virajı dönünce hemen kırmızı ışık var. Ayağımı gazdan çekiyorum burada. Burası da hafiften yokuş yukarı olduğu için o kır-, yani muhtemelen kırmızı yanıyor. Çünkü yeşile pek denk gelmem ben burada. Fren balatalarını bu şekilde bak. Aa, yeşil lan. Aha kırmızı. <laughs> Fren balatalarını bu şekilde kuruyorum arkadaşlar. Bakın yüz yirmiden elliye kadar fren yapmadım. Şimdi tatlı tatlı fren yapıyorum. Passat'a var ya, siyah gerçekten çok yakışıyor ya. Passat geldi. Kamera kafamda olunca bütün yolu müziksiz geliyorum işte. Rio viraj kasıyor galiba. Güzel araba ya bu Rio'lar da derli toplu gözüküyor bence yenilere, baksanıza. Şey, gerçi kamerada gece ne kadar belli olur bilmiyorum da. Bence derli toplu gözüküyor. O kadar fren yapmana gerek yoktu kanks. Vallahi arkadaşlar bu akşam bir mevzu yoktu ya. Anlatacak bir şey de yoktu. Öyle dolaştım. Bunu atar mıyım bilmiyorum ha. Hani bu videoyu sizinle paylaşır mıyım bilmiyorum. <laughs> Kendi kendime öyle deli deli konuşmuş da olabilirim. Eğer attıysam kendinize iyi bakın. <laughs> Öpüyorum sizleri. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ana bu ne la? Kia Picanto. Bak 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 bak. Oha. Şimdi bak mesela viraj var. Gözükmüyor ki karşısı. Tamam, bazen ben de böyle şeyler yapmış olabilirim ama <laughs> ayda yılda bir. Ayda yılda bir denk gelir yani. Gidiyor mu bunlar? Ne yapıyor ben anlamadım. İyi gitti. Güveniyor demek ki arabasına. Aha. Arkadaş. Vallahi kurtlar sofrası ya. Her yerden otobüs çıkıyor ya. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Yeni geldiyseniz de abone olmayı unutmayın be. Gerçi buraya kadar izlememişsinizdir muhtemelen ama yeni gelenler. Neyse, sağlık olsun. Görüşürüz.